Gece geç olmuştu, saat sıfır iki kırk üç. Emre işten çıkmış apartmanına doğru yürüyordu. Kapıyı açtı, içeri girdi ve asansöre yöneldi. Düğmeye bastı. Yedinci kat. Kapı tam kapanacakken bir el araya girdi. Bir kadın, başını öne eğmiş, uzun siyah saçları yüzünü örtüyordu. Üzerinde eski soluk bir elbise vardı. Yavaşça içeri girdi, asansör kapısı kapandı. Emre rahatsız oldu ama bir şey demedi. Kadın sessizce duruyor, hiç hareket etmiyordu. Göz ucuyla baktığında fark etti. Kadının ayakları ters duruyordu. Emre'nin nefesi kesildi, kalbi hızla çarpmaya başladı. İçinden dua etmeye başladı ama asansör bir anda altıncı katta durdu. Kadın başını yavaşça kaldırdı. Gözleri yoktu. Bembeyaz, boş göz çukurlarıyla Emre'ye baktı. Bir anda ışıklar söndü. Asansör karanlığa gömüldü. Son duyduğu şey kadının fısıltıyla gülmesiydi. Ve sabah asansör tekrar çalıştırıldığında Emre orada değildi. Sadece telefonunu buldular. Ekranında o kadının korkunç bir fotoğrafı açıktı. Daha fazlası için beğenip abone ol. Yorum yazmayı da unutma. Rastaban Medya.